Ee, konumuzda mono sesin telefon sesine ne kadar etki ettiğini ele alacağız. Uygulamaya geçelim.
S, S, ayar. Mono ses anahtar kapalı ses çalınırken kanalları birleştir.
Şimdi bu mono sesin kapalı olan hali.
Görü, deneysel. Yüksek kontrast. Renk düzen, büyütme, görüntü, ekran, metin, seçme dinle, talkback kap, ekran okuyucu, genel, indirilen, eriş, erişim, görüş, genel seçildi. Geri, ge, gö, işitme, işitme. Ses dengesi kay, ses dengesi, so, mono ses anahtar kapalı, açık. Görüş, deneysel. Ana sayfa düğme. Geri düğme. Genel. Görüş seçildi.
Bu da mono sesin açık olan hali.
İşitme, fiziksel, talkback kapalı, ge, indirilen uygulamalar. Ana sayfa dü- genel seçildi. Görüş, işitme, işitme. A, ses dengesi kaydırıcı ilerleme, elli. Ses dengesi, so- mono ses anahtar açık ses çalınırken kanalları birleştir. Kapalı. Ses dengesi solsa. Mono ses anahtar kapalı ses çalınırken kanalları birleştir. Açık. Ses dengesi solsa. Mono ses anahtar açık ses çalınırken kanalları birleştir.
Yorumları size bırakıyorum. Kanala abone olun. Videoyu beğenip paylaşın. Fikir ve soruları yorumlara bırakın. Tüm bildirimleri açın.
I, I, S C R. Başla düğme.